Arkadaşlar bu saatte e, Fortnite'da
Saatte e, Fortnite'da bir şeyler alacağız.
bir şeyler alacağız.
Bir şey alacağız.
Bir şey alacağız.
Yanlış söyledim. Ve yanımda
Harley'in baltası.
Ve yanımda Berk var.
Berk var.
Merhaba.
Şimdi ne alacağız?
Ne alacağız?
Tabii ki de Harley Quinn'in sopasını alacağız.
Tabii ki de Harley sopasını alacağız.
Hemen şöyle satın alalım.
Hemen şöyle satın alalım.
Bu arada arkadaşlar mağazayı göstermem gerekirse mağaza gerçekten çok iyi.
Bu arada arkadaşlar mağazayı göstermem gerekirse mağaza gerçekten çok iyi.
Lara Croft geldi.
Lara Croft geldi.
Ondan sonra Karma Deadpool'lar, danslar,
Ondan sonra Karma Deadpool'lar, danslar,
bunlar.
bunlar.
Sonra burada güzel karakterler var.
Burada güzel karakterler var.
Şu güzel.
Şu güzel.
Şu oynanabilir.
Şu oynanabilir.
Invisible geldi. Gerçekten güzel.
Invisible geldi. Gerçekten güzel.
Ondan sonra Keçi geldi.
Ondan sonra keçi geldi.
Gerçekten.
Gerçekten.
Fortnite uyan bir kostüm.
Fortnite uyan bir kostüm.
Sonra buradan bir şey yok.
Buradan terlikler, Midas, Harley Quinn ve Harley'in sopası.
Terlikler, Midas, Harley Quinn ve Harley'in sopası. Arkadaşlar şöyle hemen alalım.
Arkadaşlar şöyle hemen alalım.
Satın Aldım.
Aldı.
Al.
Al.
Bakalım nasıl bir kazmaymış.
Bakalım nasıl bir tatmış.
Gameplay videosu da gelir mi?
Gelir herhalde.
Gelir herhalde.
<laughs>
Kazma gerçekten güzel ya.
Kazma gerçekten güzel ya.
Şimdi çekelim mi gameplay'i?
Olabilir.
Olabilir.
O zaman yarın da gameplay videosunu çekeriz.
P S'ye gir. O zaman yarın da gameplay videosunu çekeriz.
Tamam.
Neyse arkadaşlar,
Neyse arkadaşlar,
bu, bu videoda bu kadar olsun.
bu videoda bu kadar olsun.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.